Bu sepet boş ama bugün dolacak. Bu sepete giren her üründen bir tane de size hediye edeceğim. Nerede olduğumu söyleyeceğim. Şu anda Zore Aksesuar'ın Ankara'daki merkezindeyim. Acayip bir kampanya yaptılar. Kampanyada binlerce bayi geldi ve kapış kapış her şey tükendi. Tabii ki burada kalan ürünlerden de ben bir şeyler alacağım. Kendime ne alıyorsam bir tane de size alacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Daha şimdiden videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hediyeleri nasıl dağıtacağımız konusunda da açıklama kısmında bilgiler vereceğim. Hadi başlıyoruz. Hatta hemen yanımdaki ürünle başlayayım. Bana şu tutucudan mutlaka lazım. Neden diyeceksiniz? Çünkü buradaki telefon tutucu her yere yapışıyor. Yani sadece araba değil, her yere yapışıyor. Bir tane kendime alıyorum. Bir tane de size alıyorum arkadaşlar. Gerçekten müthiş. Bunların da linklerini sizlerle paylaşacağım.
Bana almadın.
Samet'im. Samet al bir tane de sana.
Bana da lazım abi.
<laughs> Arkadaşlar Samet de yolunda. Yolunda Ayşe. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, şu Privacy iPhone on altı Pro için. Şimdi şöyle mesela ben hakikaten yani herkesin görmemesi gereken yazışmalar oluyor. Fiyat teklifleri oluyor. Bir şey oluyor. Şöyle yaptığınız zaman yandan bakıldığı zaman şu an görünüyor. Ama şunu alırsam görünmeyecek. Size de bir tane alacağım. iPrivacy Vivo'nun yine bunlardan aldım. Bu arada Samet uyardı. Abi dedi bir tanesinin içinde on tane var. <laughs> Yani tamam abi. <laughs> Bana ne abi? Ya şu ekran koruyucular inanılmaz. Bu arada geçtiğimiz günlerde tanıttığım bir kulaklık vardı. Guess markasının kulaklığı. Ben bu kulaklıktan zaten kendimize almıştım. Şimdi sadece size alıyorum arkadaşlar. Bu size. Çünkü bunu gerçekten özellikle hanımefendiler çok sevmişti. Size aldım arkadaşlar. Burada Raptik markasının burada temsilcileri de var. Welcome to Turkey.
Thank you. Thank you.
Welcome to Turkey.
Thank you. Thank you.
Can you say something
Teşekkür
Yeah, sure.
Turkish words?
Turkish.
Okay, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Yes.
Merhaba.
Merhaba.
Aynen, tamam.
Yes.
Very good.
Arkadaşlar şuradaki sağlam kılıflar şöyle malzemelerden oluşuyor ve gerçekten çok sağlam. Hatta o kadar ince ve sağlam ki yani şu tüy gibi Raptik markası, ama bu markayı siz daha çok nereden biliyorsunuz? dört metre yüksekten atılan telefonları koruyabilecek teknolojileri var. Böyle bir markamız var. Buradan da bir ürün alacağız.
Abi hediyeler mi?
Abi <laughs> Hasan abi gördük. Hasan abi.
Abi.
Şöyle alışveriş yapıyoruz. Bir tane kendime alıyorum. Bir tane de ne alırsam takipçiye alıyorum. Ama aslında arkadaşlar iki tane al dedi.
İki tane al abi.
O zaman şöyle bir talebim var sizlerden. Zore'nin Instagram hesabını takip ederseniz çok mutlu oluruz. Hediyelerimizin önemli bir kısmını da oradan veririz. Zore Aksesuar'a da genç arkadaşlarımıza, teknoloji tutkunlarına verdiği bu destekten dolayı çok teşekkür ederiz. Abi çok sağ ol.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz. Güzel bir sürpriz oldu. Şimdi arkadaşlar size bahsettiğim, bakın altı metre yükseklikten iPhone on altı Pro'yu koruyabilecek bir kılıf. Bunu alıyorum. Aldıktan sonra dedi ki iki tane de takipçilerini al demişti. Şu anda Raptik markasının hava yastıklı kılıflarından iki tane de size aldım. Samet, Hasan abiyle karşılaştım az önce. Dedim ki Hasan abi ben bir kendime alıyorum, bir tane takipçi.
Bir de Samet'e mi?
Ya Samet yine kendine çalışıyorsun.
Şaka abi.
Dedi ki iki tane al takipçilere.
Valla.
Vallahi öyle dedi.
Oo, çok iyi abi. O zaman ben de arkadan atıyorum abi.
Eyvallah. At abi sen de. Ne alıyorsan üç tane alıyorsun.
Tamam.
Bir bize, iki takipçiye.
Valla çok iyiymiş ya.
Ya şöyle bir AirPods kılıfı olamaz. Arkadaşlar şu gördüğünüz sanki pahalı bir markanın çantası gibi ama değil. Bu bir AirPods kılıfı. Hatta açılmış olan da şurada var. Bakın şöyle Pynana markası arkadaşlar. Şunlar zirkonyum malzemeden yapılmış değerli taş. Manyetik bir kılıf var. Altta AirPods'un da yuvası var. Çantanıza asıyorsunuz. Bir tanesini aldım. Bir tane de şu mor olandan size alıyorum. Toplamda üç tanesini aldım. Pynana markası İtalyanların tasarladığı güzel bir marka arkadaşlar. Zore Aksesuar bunları getiriyor. Recci markasından da şöyle güzel bir ürün var. Dostlar şimdi masanın üstüne bunu koydunuz. Tamam, buna sadece bir tane Type-C girişi takıyorsunuz. Kabloyu taktıktan sonra iPhone'u burası şarj ediyor. Apple Watch'u burası şarj ediyor. AirPods Pro'yu da buraya şarj ediyor. Bundan ben kendime bir tane alıyorum. İki tane de takipçilerimize alıyorum. Recci markasının bu harika ürünü. Tek kabloyla üç cihaz şarj oluyor. Sonrasında Recci markasının fiyat performans odaklı kulaklıkları var. Onlardan bir tanesi hemen burada görmüş olduğunuz Hi-Fi Audio, yani yüksek çözünürlüklü ses var ve sonrasında da gürültü engelleme teknolojisi var. Şimdi bu kulaklıklardan size iki tane alıyorum arkadaşlar. İki tane kulaklığım şu anda size hediye edilmek üzere alındı. Farklı renkleri de var. Sevdiğimiz bir diğer marka da Youngkit arkadaşlar. Bir Apple Watch kordonu. Görmüş olduğunuz gibi farklı farklı renkleri var. Manyetik olanlar var. Bunlardan şu arkadaşı kendime şu iki tanesini de size alıyorum. Bu arada Youngkit markasının kılıfları da hakikaten çok güzel. Şöyle tasarım odaklı, yani böyle daha bir canlı kılıf sevenler için burada çok farklı seçenekler var arkadaşlar. Çok sevilen markalar var. Mesela B M W, mesela Karl Lagerfeld. Gelin yakından bakalım. Zore'nin en çok ilgi çeken taraflarından bir tanesi de Lacoste gibi. Sonrasında Karl Lagerfeld var. Guess markasını görüyorsunuz. Hatta Tumi. Bak benim sırt çantam Tumi. Bavul da Tumi. Yani madem bavulumu, sırt çantamı Tumi'den aldım, hani kılıf da Tumi'den olsun derseniz buradan seçebiliyorsunuz. Hemen şurada bir tane on altı Pro'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Tumi belki çok iyi bir seçenek olabilir ama benim kafa biraz daha B M W'ye doğru gitti. Bir bakacağım orada neler var diye. Arkadaşlar robot köpek. Vivo'nun robot köpeği geldi. Şu anda lidar sensörüyle beraber. Ben yalnız sensörü böyle olan bir köpek ilk defa görüyorum. Gene aa <laughs> nasılsın? Çok iyi, çok iyi. Aferin. Aferin sana. Çok iyiymiş.
Evet, Karl Lagerfeld'i Samet de seviyor arkadaşlar. B M W işte burada. B M W'de neler var bakalım. Arkadaşlar B M W'nin kulaklığı şu anda elimde. Bu kulaklıktan iki tane sizlere alacağım. Hangi özellikler var? Çevresel gürültü engelleme var. Kablosuz, hızlı şarj olabiliyor. I P X dört sertifikası var. Siri ile beraber çalışabiliyor ve Type-C'den şarj oluyor. İkisi de size hediye arkadaşlar. Ferrari'nin kılıfları var. A M G'nin var ve işte B M W'nin kılıfları var. Dostlar gelin. iPhone on altı Pro için B M W kılıfına bakalım. Şurada müthiş bir kılıf buldum. Bundan üç tane alıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi M dizaynı olan bir on altı Pro kılıfı ve üç tane aldım. Bunların biri bana, iki tanesi de size. Bu arada AirPods için de B M W'nin M serisi koruyucuları var. Şurada görüyoruz. Size de bir tane bundan, bir tane de AirPods'un kendisinden alıyorum. üç tane B M W tutkunlarına almış olduk. Bir tanesi benim, iki tanesi de sizlerden birinin. Ama tekrar altını çiziyorum. Zore Aksesuar'ın sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bakmayın şimdi ben böyle bir sepet dolusu doldurdum. Onlar da kendi hesaplarından gerçekten çok ciddi hediyeler veriyorlar. Hem takip edin, teknolojiden geri kalmamış olursunuz. Hem kampanyaları yakalamış olursunuz. Hem de yeni ürünleri ilk siz görürsünüz ve böyle hediyeler alabilirsiniz. Bu sefer de Skinarma standının önündeyim. Şimdi Apple Watch Ultra iki var. Çok da sevdiğim bir akıllı saat. Şimdi onu ben çarpıyorum. Mesela yürüyorum ya. Kolum buraya çarpıyor ve gerçekten çok üzülüyorum. O nedenle saatimi koruyacak olan Skinarma'nın buradaki ekran koruyucuları benim için çok ideal olabilir. Ultra iki için olana bakıyorum ve şu an burada var. Hemen bunlardan bir tane alıyorum arkadaşlar. İki tane de size hediye olarak alıyorum. Bu arada Skinarma'nın acayip kılıfları var. Mesela en çok ilgi çeken kılıflarından bir tanesi bu. Şimdi genç arkadaşlar gerçekten seviyorlar. Yani bir kılıfı alırken onu kendi tarzlarının bir parçası olarak görmek istiyorlar. O nedenle ben on altı için iki tane hediyeyi alıyorum arkadaşlar. Şimdi de geçiyorum Pitaka'ya. Arkadaşlar Pitaka'nın yepyeni ürünleri var. Onlardan bir tanesi tabii ki Tesla Model Y için geliştirilen özel bir tutucu. Gerçekten çok başarılı ama benim için hangi seçenek daha iyi derseniz şurada iPhone on altı Pro için ya böyle bir incelik olamaz. Sadece olay incelik de değil, sağlamlık ve aynı zamanda gerçekten çok hafif. Hatta şurada görüyorsunuz stand var. Bu standta iPhone on altı Pro'nun yani o kadar hafif ki kağıt gibi, gerçekten kağıt gibi, ama şuralardan atalım hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Burada da zaten varmış, şu anda gördüm. Bakın kılıf burada, AirPods, sonrasında telefonun arkasında şu şekilde tutabilmek için veya bu telefonu bir stand olarak kullanabilmeniz için harika bir aksesuar. Bunlardan alalım. Zore Aksesuar'a tekrar teşekkür ederiz.
iPhone on altı Pro Max için iki tane aldım. Bunları hemen atıyorum arkadaşlar. Nalet Bebe'nin bizden hediye olarak aldığı şu telefon tutucusu vardı arkadaşlar. K sıfır sıfır yedi. Şimdi bu tutucudan iki tane daha lazım dedi. Anladığım kadarıyla arkadaşlar hediye etti. Nalet Bebe için ve aynı zamanda bir tane de sizler için bu tutucuları alıyoruz. Bu arada abi diyor o her yere yapışan telefon tutucusu var ya diyor, ondan getirebilir misin iki tane dedi. Her yere yapıştırmış. Merak ettim hakikaten nereye yapıştırdıysa. Masalarımızın üzerinde kulaklıklar böyle tuhaf bir şekilde duruyor. Banks markası çok güzel bir aksesuar yapmış. Şurada görmüş olduğunuz hem kulaklığı şuraya asıyorsunuz. Aşağısında da kablosuz şarj imkanı var arkadaşlar. Bu gerçekten muazzamdı. Samet bir şey gösterdi arkadaşlar. Şöyle bir kulaklık var. Solar Charging. Yani bu kulaklık tepesinde bulunan şu görmüş olduğunuz solar panellerden, güneş panellerinden şarj oluyor. otuz saat kullanım sunuyor şarj olduğunda da. Bundan da size hediye olacak. Bir tane kendimize aldık. İki tane de size alıyoruz. Arkadaşlar sepet doluyor. Araçlar için acayip bir aksesuar buldum. Şimdi aksesuar burada. Normalde baktığınız zaman soket girişiyle uyumlu bir ara birim var ve arka tarafta bir tane Type-C, bir tane Tip A, bir tane Lightning uzayabilen kablosu, bir tane de Type-C uzayabilen kablosu. Şöyle yüz on yedi watt gücünde aksesuar var arkadaşlar. Şimdi bundan üç tane alıyorum ve kutuya atıyorum. Hakikaten en mantıklı ürünlerden bir tanesiydi. Şimdi sepete koyacağım aksesuar görmüş olduğunuz gibi MagSafe destekli bir kartlık. Ama şimdi bu kartlığı koyarken, kullanırken çekinen insanlar oluyor. Diyorlar ki acaba kaybolur mu? Kaybolmaması için mükemmel bir fikir geliştirmişler. Şimdi o fikri sizlere söyleyeceğim. Bakın burada bir kılıf var. Kılıfı takmadan önce siz şuradaki kısımdan şöyle koyuyorsunuz. Sonrasında telefonunuzu takıyorsunuz. MagSafe var. Pitaka marka kılıf var. Çok zor. Şu anda ayrılmıyor ama olur ya bir şey oldu. Güçlü bir şekilde ayrıldı. Ayrılsa bile düşmüyor arkadaşlar. Böyle bir güzel aksesuar var. Kendini güvende hissetmek isteyenler için iki tane alıyorum. Sepete atıyorum. Şimdi yaz gelirken nasıl bir hazırlık yapacağız onu göstereceğim. Bu aksesuarı gelin yakından görün. Çünkü aksesuarı açtıktan sonra şurada bir buton var. Butona bastıktan sonra rüzgar üretiyor. Serinleyebiliyorsunuz. üç farklı gücü var. Şu anda maksimumda ve fena değil arkadaşlar. Hakikaten gözlerimi kısmam gerekiyor. O kadar rüzgar üretiyor. İşin güzel tarafı eliniz çarptığında hiçbir şey olmuyor. Duruyor arkadaşlar. Gayet de güvenli olduğunu söylemiş olayım. Bundan üç tane alıyorum. Bir tanesini kendimize, iki tanesini de size. Hangi marka olduğunu merak ediyorsanız da iCooley diye bir marka, umarım doğru okumuşumdur. Yine Zore Aksesuar'ın ülkemize kazandırdığı ürünlerden bir tanesi. Şimdi Lenyes diye bir markayı daha önce sizlere göstermiştim.
Lenyes'in bir hoparlörü çıkmış. Onu bulmam lazım. Hadi gelin beraber. Bahsettiğim hoparlörün yanına geldim. Şimdi taşınabilir bir hoparlör ama şöyle akıllı bir tasarım yapmışlar. Hoparlör küçük ama güçlü bir ses veriyor. Şimdi siz bu hoparlörü isterseniz cebinize, isterseniz mont varsa bu tarafa takabiliyorsunuz ve müziğe yakın oluyorsunuz. O zaman çok daha büyük bir hoparlöre ihtiyacınız yok. Örnek veriyorum, evin içerisinde dolaşıyorsunuz ya da bir yürüyüş yapıyorsunuz. Hem kulağınızın üzerinde ya da içinde bir baskı olmasın, bir kulaklık taşımayın ama müzik de sizi takip etsin istiyorsanız böyle bir şey var. Bundan üç tane koyuyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz Lenyes'e. Ofisten özel bir istek var. Çünkü çok büyük güzel ekranlar kullanıyorlar. Masalarda da kablo istemiyorlar. Şöyle kablosuz bir klavye Vivo'nun yine. Bunu Kemal'e alıyorum. Bir tane de size hediye olarak alıyorum arkadaşlar. Şöyle atıyoruz. Arkadaşlar geldik videonun sonuna. Bir sepet dolusu hediyeyi sizler için hazırladım. Şimdi videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Videoya bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Çünkü etkileşim alan yorumlara da hediyelerimizi ulaştırmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zore Aksesuar'a uğramaya devam edeceğiz. Bu arada Zore Aksesuar farklı farklı illerde Zore Premium açılışları yapacak. Biz de o açılışlarda olacağız. Çok yakında belki Antalya'da olacağız, belki Bursa'da olacağız, belki Burdur'da olacağız, belki Rize'de olacağız. Bunlar sürpriz, takipte kalın. Şimdi hediyeleri dağıtma zamanı. Yorumları bekliyorum. Hoşça kalın.